Saç dökülmesi kişilerin özgüvenini ve yaşam kalitesini etkileyen oldukça önemli bir problemdir. Çok çeşitli nedenlere bağlı olarak saç dökülmesi görülebilir. Uzun süreli saçları boyatmak, jöle, sprey kullanmak ya da saçları gererek bağlamak, uygunsuz kozmetik yöntemler, ağır ateşli hastalıklar, ani kilo kayıpları, emzirme, şeker ve tiroid hastalıkları, kemoterapötik ilaç kullanımı, bütün saçımızda eşit miktarda saç seyrekliğine, dökülmesine neden olur. Erkeklerde daha sık, kadınlarda daha nadir görülen androjenik alopeside ise özellikle saçın alın ve tepe bölgelerinde seyreklik görülürken ense kısmı genellikle korunur. Androjenik alopesi genetik geçişi olan bir hastalıktır. Hayat boyu devam eder. Androjen hormonunun arttığı ergenlik yaşlarında başlar, yaş ilerledikçe giderek artar. Kalıcı bir tedavisi yoktur. Burada tedavide amacımız mümkün olduğunca süreci uzatmak ve var olan saç foliküllerini korumaktır. Biz hastamızda saç köklerini büyütüp beslemek ve küçük saç foliküllerinin çıkmasını uyarmak için saç mezoterapisi ve PRP yöntemlerini uygulamaktayız. Saç mezoterapisinde hazır flakonlar kullanılmakta. Bu flakonların içerisinde biyotin, keratin, bepantol, çinko, magnezyum gibi saç için gerekli vitamin ve mineraller, saç foliküllerini büyüten büyüme faktörleri, saç folikülü için gerekli enerji kaynağı olan ATP ve saç foliküllerinin yaşlanıp ölmesine neden olan oksidatif stresten koruyan bazı maddeler vardır. PRP'de ise hastanın kendi kanını kullanırız. Önce hastamızdan özel tüplere bir miktar kan alınır ve bu aldığımız kanı santrifüj cihazında hızlıca döndürüyoruz. Bunun sonucunda kan şekilli elemanlarıyla sıvı kısmı birbirinden ayrılıyor. Kanın sıvı kısmında özellikle platelet dediğimiz hücrelerden zengin bir kısım var. Bu kısım saçın büyümesi için gerekli olan büyüme faktörleri, proteinler ve vitaminlerden zengin bir bölüm. PRP işleminde biz bu kısmı kullanıyoruz. Mezoterapi ve PRP işlemlerinden önce hastanın saçlı derisini uyuşturmak için özel anestezik spreyler sıkıyoruz. Yaklaşık 30 dakika içerisinde saçlı deri uyuşuyor. Sonrasında saçlı deriyi dezenfekte ediyoruz ve mezoterapi PRP işlemlerinde kullandığımız çok ince uçlu enjektörler ile materyalleri derinin altına enjekte ediyoruz. Her iki işlem de ağrısız olarak gerçekleşmekte. Saç mezoterapisi ve PRP'sinde amaç saç köklerini beslemek, büyütmek, onların küçülüp yok olmasını önlemektir. Androjenik alopesi tedavisi süreklilik arz ettiği için biz hastalarımıza ilk başlangıçta 10-15 gün arayla saç mezoterapisi ve PRP'sini yaklaşık 6-8 seans öneriyoruz.
Daha sonrasında hastanın durumuna göre 3 ay, 6 ay ya da yılda bir kez tekrar etmesini öneriyoruz.